Hakikat Evi. Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi başlıyor.
Hakikat Evi'nden hepinize sevgiler, saygılar değerli dinleyiciler. Efendim, Afrika'da Tunus şehrinde bu şehrin ilim ve faziletçi en meşhur alimlerinden birine her gün yüzlerce ziyaretçi geliyormuş. Ona sorular soruyorlar. Her gün olduğu gibi o günde öğrencilerine ders vermekle meşgulmüş o zat. Ancak alimle acil görüşmek isteyen birkaç kişi yüzünden derse birkaç dakika ara vermek zorunda kalmış. Gelen kişi şehrin en zenginlerinden biri değilse bile hatırı sayılı tüccarlar arasındaymış. Adam alime, efendim çok acil size bir sorun var. Ben hacca gitmek istiyorum. Bunun için sizden bir ricam şu. Sene boyu kenarda 300 altın biriktirdim. Acaba bu para rahatlıkla gidip gelmem için yeterli olur mu? Alimin cevabı şu olmuş. Bu para rahatlıkla gidip gelmen için yeterli olmayabilir. Bunun üzerine adam, peki öyleyse demiş, biraz daha biriktirir, seneye giderim. Adamın medreseden ayrılmasının üstünden fazla bir zaman geçmeden bu kez de ayağında çarık, elinde küçük bir bohça ile sade halli bir derviş alimin ziyaretine gelmiş. O da soru sormuş efendim. Fazla durmayacağım demiş derviş. Allah nasip ederse hac için yola düştüm. Efendim diyeceğiniz, istediğiniz bir şey var mı? O Allah dostu da yolun açık olsun, oralara bizden de selam götür, dua et bizim için de demiş. Sonra da kucaklaşıp vedalaşmışlar. Öğrenciler yarım saat içerisinde gördükleri bu iki manzara karşısında şaşkına dönmüşler. Birine alim demiş ki 300 altın sana yetmez, diğer elinde para yok, hiçbir şey yok, güle güle yolun açık olsun. Hocam demiş çocuklar, öğrencileri, tüccar geldiğinde hac için 300 altın yetmeyebilir dediniz. Bu adamın ise belki bir altını bile yok ama ona yolun açık olsun dediniz. Neden, bu işin hikmeti nedir? Alim şu cevabı vermiş. Sevgili çocuklar, tüccar, o zengin olan kişi parasına güveniyordu. 300 altının başına ne geleceğini, yetip yetmeyeceğini ben garanti edemem. Bilemem, yolda eşkıyalar gelir, belki altını alıp götürür. Ama derviş Allah nasip ederse diyerek sorusuna başladı. Allah nasip ederse diyerek yola koyulmuş. İnanıyorum ki güvendiği Allah onu yolda bırakmayacaktır.
Evet sevgili dinleyiciler, bizim esas olan, önemli olan nedir? Tevekkül. Allah'a tevekkülümüz ne kadar? Mal, mülk, güzellik, yaş, ömür hepsi bunların gelip geçici ama tevekkülü kalıcıdır. Bizden istenen şudur. Tevekkül değişir mi hocam? Tabii ki değişir. Nefes alıyoruz. Nefes aldığımız gibi tevekkülün de oranı, ayarı değişir. Bugün çok tevekkül sahibiyiz, yarın azalır veya öbür gün daha farklı olabilir sevgili dinleyiciler. Bizim tevekkülün kalitesini artırmamız lazım. Yani Allah'a güvenin kalitesini artırmamız lazım. Şimdi fakir bir genç sevgili dinleyiciler geceleyin kulübesinde uyurken uykuyla uyanıklık arasında odasının ıslıkla dolduğunu görmüş. Galipten gelen bir ses böyle ona şöyle diyormuş. Bundan böyle Allah için çalışacak ve kulübenin önündeki büyük bütün kayayı gücünle iteceksin. Bakın bir ses geliyor, diyor ki sabah diyor kalkınca diyor önünde büyük bir kaya var, onu iteceksin diyor. Bunu Allah'tan gelen bir emir olduğunu inanan o adam ertesi sabah kaya itmeye başlamış. Ertesi gün, ertesi gün itmeye devam etmiş ama kaya tabii bir adım bile ilerlemiyor. Ya demiş, acaba ben deli miyim? Ben nasıl yapıyorum demiş, bu kaya bir adım bile gitmiyor. Galiba demiş kafayı yedim, yani böyle bir ses mes gelmedi, ben uyduruyorum diye. Ve demiş ki ben bu işten vazgeçiyorum. Bu kaya itme işinden vazgeçiyorum. Allah'ım demiş vazgeçiyorum artık, böyle bir ses ama ben itmekten vazgeçiyorum. Evet. Tabii o Skype'den gelen ses yine gelmiş, demiş ki yumuşak bir sesle tabii diyor ki ey kulum, uzun zaman önce sana emrime uymanı istediğimde kabul etmiştin. Sana görevinin kayayı bütün gücünü itmek olduğunu söylemiştim ve sen de yapmıştın. Ben sana hiçbir zaman onu yerinden oynatmanı beklediğimi söylemedim ki. Senin görevin onu itmekti. Şimdi gücünün tükendiğini, başarısızlığa uğradığını söylüyorsun. Kendine bir bak bakalım, kolların daha da güçlendi, pazuların büyüdü, sırtın ağırlığa dayanıklı hale geldi, bacakların kalınlaştı ve kuvvetlendi. Taşı itmeye başladığından çok daha kuvvetlisin şimdi. Evet, kayayı kımıldatamadın ama senden istenen emre itaat etmen ve onu sadece itmendi. Kaya yerinden oynatacak olan zaten bendim. Evet sevgili dinleyiciler, bize düşen dediğimiz gibi tevekkülde Allah'ın bizden istediğini kendi gücümüzle yapabilmek, onun istemediğini değil efendim. İstediğimiz Allah'ın bizden gücümüz nispetinde bizden isteneni en güzel, en kolay, en rahat bir şekilde yerine getirebilmek. Rabbim inşallah bunu bizlere nasip etsin sevgili dinleyiciler. Allah'a emanet olunuz. Kolay gelsin.
Hakikat Evi. Erkam Radyo'da Fahri Sarrafoğlu'yla Hakikat Evi programını dinlediniz.